Arkadaşlar merhaba. Bugün sadece 3 iksirli kartlarıyla büyük mücadele oynamayı deneyeceğiz. Şu anda 2'ye 0 gidiyorum. Yaptığım deste bu şekilde. Bence en iyi deste budur çünkü başka alınabilecek pek mantıklı bir kart yok. Ve 3 gündür kupa videosu atmıyorum biliyorsunuzdur. Çünkü sıralamam düşük. Ve oynamaya da pek vaktim olmuyor. Yaklaşık 2-3 gün içinde tekrardan üst sıralara çıkıp güzel maçlar paylaşmayı deneyeceğim. Şimdi hadi başlayalım. Tonton bir arkadaş. Güzel amacı biz de atalım. Ne oynadığını bilmiyorum. Şöyle bir madenci atalım. Giderse artık tabii ki şarj. Evet, güzel başladık. Hem internetimiz sıkıntılı hem de şarjımız bitiyor. Wi-Fi'de sorun olduğu için şu an mobil veriden oynuyorum. Onun için belki bakalım. Kasırga güzel. Ne oynayabilir diye düşünüyorum. Aklıma bir şey gelmedi. Maksimum balon olabilir. Yani dev iskelet ve kasırgası var. Fişekçi ve madencisi de vardı. Atak kartını merak ediyorum. Elit barbarlar gayet mantıklı. Biraz barzo arkadaş diyebiliriz sanırım. Şu an iksiri kaldı mı zannetmiyorum. Çok iyi haydut. Evet, vurdu. Çarpması da varmış. Tamam. Güzel hasar verdik. Çarpı 2'ye de girdik. Şöyle bir madenci atalım. Rakip de bizi bekliyor sanırım. Evet. Şöyle bir dart atalım. O yavru darta vurmasın. Tamam, çok güzel diyecektim. Kasırga attı. Bir de fıçıyı yetiştirdik. Çok güzel. Tamam, bu saatten sonra kazanamaz sanırım. Çünkü belirli bir atak kartı yok. Madenci ve elit barbar. Çok da bir iş yapmadı.
Rakibin destesinde bir mantık aramak bilmiyorum, ben bulamadım. Kendi yaptığı bir deste büyük ihtimalle. Hemen bir sonraki maça geçelim. Rakibin bize bol şans diyeceği yok sanırım. Çünkü şansa ihtiyacımız olduğunu düşünmüyor diye yorumladım. Bakalım öyle miymiş? Şöyle fıçıyı da attım. Mezarlık sanırım. Kanka şövalye atmıştın, tutacak zaten. Keşke kasırganı kullanmasaydın. Her neyse yine de güzel hasar verdik. Elinde hazır şövalyesi de yokken hızlı bir atak denemeli miyiz acaba? Şöyle haydut. Bir madenci fıçıyı da varil elinde mi zannetmiyorum. Şövalyesi de çok çabuk dönmüş. Yine çok güzel savundu. Tamam, şöyle dart atalım. Mezarlığı rahatça savunabilir bence. Yani biraz hasar aldık. Hatta bayağı aldık ama zehrini de kullandı. Şu anda çok güzel. İyi ki haydut atmışım. İksirinin yetişeceğini düşünmüyorum. Kuleyi alabiliriz şu anda. Şövalyesi döndü ama varil yok. Tamam, aldık. Şöyle büyücü atalım. Tek başına yeter mi? Yetmez herhalde. Bir de gitti. Önde şövalye var. Yavruya vurdu. Gayet mantıklı. Tamam, rakibe şu saatten sonra şans verir miyiz bilmiyorum. Köprüde kartlarını tutabiliriz. Mezarlık içinde zaten korumalar ve dart goblin olduğu için kuleyi alabileceğini zannetmiyorum. Şöyle hafiften bir atak da yapalım ki darlayalım. Tamam, arkaya attım ki zehrini yetiştiremesin o dart goblinine.
Şöyle de bir atak yapalım. Haydut da attım. Tamam, yine savundu. 10 saniye kaldı. Zaten mezarlığı atsa da o kadar hasar veremez. Güzel oyundu. Rakip elinden geleni yaptı. Şöyle hemen son iki maça geçelim. CRXNK. PSOL'de almış güzel bir isim. Biraz korkutucu. İskelet ordusu. Sanırsam ya Beyit bir deste ya da İskelet Krallığı. Kanka bir lafımı bitirseydim. Ya şu ruhlar o kadar dert olacak ki. Şöyle korumalar biraz geç kaldık sanki ama Haydut oradan Dart'a tabii ki gitmezsin. Evet. Çok güzel bir haydut attık. Hiçbir işe yaramadı. Evet. Soldan gelir diye düşündüm. Sağdan gelmeyi tercih etti. Şöyle atalım. Taktiğini anladık sanki. Siz de anladınız. Tomruğu yok. Galiba başka büyüsü de yok. Fıçıyı sürekli iskelet ordusuyla tutacaktır. Fıçı attığımızda kasırgamız elimizde olursa, şöyle ana kuleyi de aşırttık. Bizim için beleş bir hasar olacak. Evet. Fıçı attığımızda kasırgamız elimizde olsun dememize rağmen kasırga yokken atak yapmak da tam bizlik işti zaten. Her neyse, o kral öyle bir geliyor ki bütün mezarlıkları, bu arada şarjım galiba bitecek bu videoda. O kral şu an çok tehlikeli. Şöyle tutalım onu. Evet, zehri varmış.
At bakayım iskelet ordunu. Şu an kasırgam da elimde. Evet. Tamam. Tek atakta kulesini hallettik sayılır. Şöyle o buz büyücüsünün üstüne atarım ki direkt vuruş hasarıyla ölsünler. Şöyle. Yine ruh bayağı bir topladı. Kanka yeteneğine bassan daha iyiydi sanki ama tabii senin tercihin. Şöyle bir atak daha yapalım. Kasırga attığımızda maç bitti zaten. Güzel taktik. Bu arada gidiyordu. 163 kaldı. Tam ucu ucuna yırttık. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.